Evet arkadaşlar, ben Onur. Size bugün Umut değil de başka bir arkadaşım Emre ile oynuyoruz.
Emre. Survival Games.
Survival Games.
Benim ilk denemem oluyor Survival'da çünkü hep Hunger Games oynamıştım. O yüzden ilk deneme.
Olsun, sorun yok. Başlamadı mı? 5.
Ben oradaki ben sana bir şey söyleyeyim mi? Oradakileri alamam ben. Ben sana söyleyeyim bak.
Ben alırım.
Sen kap kapabildin de ben alamam.
5. Hadi lan 5.
4 4 3 2 1.
Oha, 2 saattir aç ha.
Abi yuh ya. 1. Oha abi bir saatte bir saniye gidiyor. Koş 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 koş.
Hayır.
Aa,
Lan koştum.
ne oluyor? Aa koştum tamam. Dur şu chest benim, şu chest benim. Şu chest'te ya oğlum çekil önümden lan. Herife bak.
Lan geri dön, yukarı çık oğlum.
Aa dur oy var.
Uç uç.
Yak var, yay var, yayları var. Ya yayı alacağım kaseyi aldım ya.
Ben de kasıyor ya biraz.
Ben de kasıyor sen o yüzden alamıyorum hiçbir zaman. Ben sen yukarıdasın bak. Seni bekliyorum.
Ben gittim oğlum yukarı.
Tamam ben yukarı gidiyorum işte. Çıkıyorum yukarı. Çıktım seni takip ediyorum şu anda arkana bak.
Ben ilerleyemiyorum ya.
Arkanda bir herif var ayrıca ben senin yanındayım. Yanındayken arkana bak yani. Görürsün beni. El sallıyorum sana. El sallıyorum. Bak döveceğim şimdi. Pardon kanka.
Oğlum şey ya, ben takılıyor, ben de geri atıyor. Vallahi bak videoda görebilirsin, ben de öyleyim. Bak geri attı.
Ha, video.
Geri attı.
Ha, ben şuna geçebilirsem ha geçtim. Ben chest arayayım o zaman.
Tamam sen ara. Ben arayayım. Beni takip et lan, ben de sizi arıyorum.
Ben bir hapishane gibi bir yere geldim lan sanki. Geziyorum hala.
Demin bir tane adam vardı, altın ayakkabılı mı ne ya?
Aynen senin yanında gördüm ben onu seni dövmek için onu dövmek için geldim seni dövdüm.
<laughs>
Sabriliğe bak. <laughs> Onun iskelet. Enderman. Enderman var lan. Oğlum burada Enderman var lan.
Burada zombi mombi var da.
Burada iskelet büyülü yayı var. Arkasında zombi arkasında Enderman var. Bunun arkası sağlam. Oha ne çaktı lan. Oha resmen kritik vurdu şerefsiz. Ne koydu bana uçurdu beni. Neyse abi yapma abi. Chest yok chest değilmiş.
Chest bulamadım lan.
Oğlum ne vuruyorsunuz oğlum? Oh, abi abi tahta kılıçlı abi tahta kılıçlı abi tahta kılıçlı. Git lan. Öldüm.
Hay.
Abi ne hızlı öldürdü beni ya.
Yuh.
Herifin tahta kılıcı vardı. O pantolon var o geldi.
Emre ben Umut'la oynayayım daha iyi lan.
<laughs> Ya oğlum ilk denemem de ondan Hunger Games'e göre o kadar kötü değilim.
Tamam beni bekle biraz oğlum.
Tamam bekliyorum. Ben zombi server varsa ona gireyim ya.
Yok oğlum ya, devam devam böyle. Yok zaten. Lan.
Abi çok kötü oldu rezil oldum ya.
Lan oğlum beni geri atıyor ya.
Oğlum bu videoyu koyma internete bak rezil olurum.
<laughs> Oğlum geçti.
Koyarsan da adını Salak Emre koy yani. Daha hızlı bekleme.
Kötü günün değil mi bugün? Galiba.
Aynen çok kötüyüm ya. Mayıs'ta bile bugün sadece 5 dakika dayanabildim. Çok kötü oynadım bugün.
Lan. Bunun amacı neydi ya, anlamadım.
Chest bulacaksın adamları öldüreceksin oğlum.
Hayır oğlum onu demiyorum be. Bir tane şey vardı, yer vardı.
Ben geziyorum şu an spamda.
Sen öyle dans et, sen öyle gez. Biz burada chest arayalım.
Ya, ya burası boşluk ya. Üf. 2 saat yürüdüm boş boşuna. Açlık falan gitti. Ay gitmemiş lan açlık.
Ana adam bana dal. Aha o.
O karın, o karın.
Lan. Koş. Koş.
O karın falan.
Lan koşamıyorum. Onun kastı lan çok fena. Lan.
Sen hangi programı çekiyorsun oğlum?
Bandicam lan.
Ya Bandicam çekme, Fraps çek daha iyi.
Fraps çekemiyorum. Bir dakika çekiyor.
Bir dakika mı çekiyor?
<laughs>
<laughs>
Çok komik.
Bir dakika, bir dakika.
Bir dakika bekle geliyorum. Fraps aynen şöyle. Bir dakika kanki ben geliyorum diyor. Video kesiyor, bir daha gelmiyor. Bu düğümün amacı nedir? Şekil olsun.
Ben spawn'a tekrar gideyim. Bakayım belki başka bir şey varsa onu oynayayım ya.
Ana adam bana vurdu.
Oğlum zombi server yapalım mı?
Al. Yaparız ya. Senin zombi serverında falan başlayacağım şimdi.
Yok lan çok iyiyim ondan. Mesela sabah 50 lira toplamıştım. 50 lira. Sonra ne oldu biliyor musun? Öldüm.
Ya aferin.
Herifin birisini öldürdüm.
Oh be.
Zombisi de beni öldürdü.
Of. Demir kask buldum. Bir tane de ekmek yiyorum hemen. Demir kask.
Bir dahakine, bir dahakine beraber gidelim tamam mı?
İki tane şey. Oğlum sen ayrıldın gittin.
O ben yattım lan.
Ha?
<laughs> Ben yattım.
<laughs>
<laughs> Vallahi bak spamda yattım. Leave bed yazıyor hatta.
Nasıl yaptın?
Leave bed yapayım dur. Vallahi yattım kalktım ha, chest mest de var.
Aha birbirine dalıyorum. Tabi adam çok güçlü.
Öldüm.
Ama arkadan tabi tuzak yaparak geldim ve öldüm. <laughs>
Afen was dominated by Crows with on Wood Sword. Wood Sword'la mı öldün?
Evet.
Ben gerçi ben de Wood Sword'la öldüm ama ben en azından savaşmadım adamla yani. Adam bana arkadan daldı. Sinsi atak.
Ben de arkadan daldım. <laughs> Oğlum ben de çok pis şey oldu ya.
Oğlum ben daha Enderman korkusundan Enderman gördüğüm için şoklandım. Sonra da Ender daha Enderman'ın şokunu atlatamadan adam arkamdan geldi beni bıçakladı.
Adam şoka girdi. <laughs> Tam karnından.
Oğlum ben Enderman'ın ayaklarına baktım ya, o yüzden çok korktum.
Kanki o diğer yere gel.
Ben spawn'a gidemiyorum ki, ben kayboldum burada.
Neredesin?
Kayboldum oğlum.
<coughs> Hay.
Ha, tamam yolumu buldum. Oha yukarı bak, yukarı bak. Şşt, bak bak yukarı bak. O çalıların oraya bak, çalıların oraya bak. Yukarı balkonlara bak.
Bakıyorum. Bakıyorum yukarı.
Balkonlara bak lan, balkonlara el sallıyorum sana.
Şu mu?
<laughs> Yukarıdayım.
Ben de gelirim lan oraya. Bebek şey. <laughs> Bekle geliyorum.
3 ay sonra gelirsin sen buraya.
Ha, 3 ay sonra bekle.
Oğlum ben buraya gelene kadar adam aldım lan.
<laughs> Ben dakikada gelirim oraya.
Ben, Ben zaten ilk kez görüyorum burayı.
Ha, geldim kanki, neredesin?
Ben şöyle.
Bak geldim.
Ben şöyle koç aşağıya aşağı düştüm ben.
Ben aşağı atacağım, dur.
Ya you are not permitted enter this. Oo, ben öldüm, tamam abi. Gitti gitti abi.
Takıldı değil mi?
Ha, tamam.
Takıldı değil mi?
Takıldı aynen.
<laughs> Bende de öyle oldu.
İleri geri. Şu survival'ın yerine geldim ya, oradan takıl. Ha, kurtuldum. Haza.
Bak ben atlıyorum şimdi, ben atlıyorum.
Aa, şimdi çıkamıyorum buradan. Al işte.
Dur ben atlıyorum. Sen neredesin? Bana bakabiliyor musun?
Abi al işte ya bak. Sakın atlama, mahvolursun. Sakın atlama.
O oyundan çıkıp tekrar girdim, düzeliyor be.
Zaten beni... Ha, ben başladım lan bir şekilde. Login password yapacağım, dur.
Ay, anam takıldı. Yok takılmadı.
Beni bir yere aldı ama neredeyim ben yani?
Tamam atlayamadım.
Pusula musula var elimde.
Ha sen ya abi nereye gidiyorsun sen ya?
Ben ne bileyim oğlum, ben State Factory diye bir yerdeyim.
Ya
Creative moddayım.
adamlar bunu nasıl yap?
Ya. Aha. Ha, ben adamları izliyorum galiba şu anda. Oha, biz görünmeziz.
Abi bak HG mi çekiyoruz, ne çekiyoruz yani merak ettim de.
Adamlar bizi göremiyor. Ha, adamı dövüyorum, adam farkında bile değil.
Ya Survival Games çekiyoruz, hadi lan bekle gel.
Spam yazayım. Da spam yazıyorum, burası geliyor lan. Allah Allah. Sen de buradasın. Ha, sen değil.
He.
No disconnect.
Bak zıplıyorum ben. Bıyım bıyım.
Dur. Ben login yapıyorum. Bir dakika.
Adam gitti ya. Of of, ben böyle <laughs> şansıma ya. Emre gelmedi. Of. Of Emre. Of Emre. Of. Arkadaşlar League of Legends'e bir video yüklemiştim tabi. League of Legends yüklememi istiyorsanız League of Legends şeyi yapabilirim.
Bizim Erol diye bir arkadaş onu da çağıralım. Dur bir dakika beklesene.
Çekebilirim League of Legends. Bir de bir tane oyun indirdim. Neydi adı unutmuyorum da. Unuttum. Onun ben videosunu çekerim, size gösteririm.
Abi.
Oradan doğru şey yaparız. He, ne oldu Emre?
Bizim Erol diye bir arkadaş, onu katalım mı sonra konuşmaya?
Ha, sonra katarız.
Ben onu yazayım şuradan.
Hadi gel.
Anladın? Ha dur. Erol bizim yazayım.
Abi ben de geri atıyor ya. Ben de geri atıyor. Abi en iyisi videoyu bitirek ya.
Videodayız. Dur lan, sonra games yapalım. Oynayamadım ya ben.
Oğlum ben de geri atıyor.
Zevk alamadım.
Oğlum ben de şu an var ya çok pis lag var. Geri atıyor. Ben bu şekilde videoyu çekemeyeceğim.
Oğlum sen bu videoyu yükleme.
Yükleyeyim ya.
Abi bak ben rezil oldum. Beni yükleme bak. Benim bir saygınlığım var, tamam mı?
<laughs> Anlamam oğlum ben.
Benim bir saygınlığım var, yapma bunu.
<laughs> Acıların çocuğu.
Oğlum bak bu bizim arkadaşlarım düşerse var ya, Allah korusu olurum bak.
<laughs> Bana ne oğlum?
Oğlum hayır bak rezil olurum.
<laughs> Bana ne oğlum?
İbnesin var ya. Bak o zaman bak Yavuz ve Doğukan arkandayım bu arada, shift yapıyorum. Arkana bak. <laughs> Shift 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 shift.
Ay ben seni ananı bacını.
<laughs> Bu arada Yavuz ve Doğukan'san, eğer Yavuz Barış Kahveci veya Doğukan Çiçek'sen bunu izliyorsan Allah senin belanı versin, tamam mı?
Senin var ya ben.
Şimdi bitir videoyu. Şimdi bitir videoyu.
<laughs> Tamam. Küfürlü ve kötü bir geçen Survival Games'ten sonra
Zombi server gelecek. Zombi server, onu söyle.
sonra iyi günler. Sonra iyi günler.
Hı.